Daha önce de bu konuyu dile getirmiştim. Bu değişiklik keşke çok daha önceleri yapılmış olsaydı da cebimizden bu kadar faiz ödemesi çıkmasaydı. Fakat ne yazık ki böyle bir proje için dahi büyük bir algı, büyük bir itibarsızlaştırma çalışması başlatılmış durumda. Üstelik çok ağır ifadelerle Beşiktaş'ın malına peşkeş çekiyor diyorlar. Böyle bir üslup kullanan insanlarla karşı karşıyayız. Bizler için bu üslubu kullanan kim varsa onlara sesleniyorum şimdi. Ağzınızdan çıkan mı kulağınız duysun. Bir kendinize gelin. Sizlerin karşısında rayicinin iki katı fiyat verip ışıklandırma yapan, zemin yenileyen bir yönetim yok. Sizin karşınızda Beşiktaş'a bir senede faiz hariç yüz milyon euro borç yükleyen ve Beşiktaş'ı kendi iktidar savaşlarına kurban eden insanlar da yok. İhaleleri, ihaleleri tanıdıklarına paslayan, satın alma prosedürlerini ortadan kaldıran, kulüp veri tabanından dosya silenler de yok. Karşınızda başkan olmadan önce de olduktan sonra da Beşiktaş için maddi, manevi hiçbir fedakarlıktan kaçınmamış, cebimden, ömrümden, özgürlüğümden alıp Beşiktaş'a vermiş bir Beşiktaşlı var. Onun için herkes ağzından çıkan lafa birazcık dikkat edecek. Benim Beşiktaş için yaşadıklarım, yaşadıklarımın fragmanını görse o filmi izlemeye yüreği yetmeyecek insanlar ben ve arkadaşlarım yönet ve yönetim kurulu arkadaşlarım hakkında böyle ileri geri konuşamaz. Değerli basın mensupları, sevgili Beşiktaşlılar, bizim camiamıza karşı her zaman şeffaf olmamız gerekiyor. Seçimde genel kurulumuz öncesinde camiamıza bu projeyi de anlattık. Dikilitaş projesinin duyurusunu kulübümüzün resmi kanallarından yaptık. Hatta halka açık emlak konut bile bundan bir ay önce bu projeyi KAP'ta duyurdu. Hal böyleyken merak ediyorum. Bu yangını yapanlar neyi itiraz ediyorlar? Ne, ne öngörüyorlar yani ne yapmaya çalışıyorlar? Tavsiyeleri ne? Hiçbir şey yok. Bugün bizi apar topar bir satış yapmaya çalışıyor gibi göstermek art niyetten başka bir şey değildir. Genel kurul bize bu yetkiyi verirse bu proje Beşiktaş camiasının verdiği bir karar olacak.
Doğru da bir karar olacak. Tarihi bir fırsat olacak. Ben Beşiktaş'ın malına, parasına, varlığına kendi varlığımdan daha titiz yaklaşan bir insanım arkadaşlar. Beni bugün karşınızda Beşiktaş Başkanı olarak çıkaran en büyük güç içimdeki bu Beşiktaş duygusudur. Bu yüzden camiamıza sesleniyorum. Bu projeyle ilgili manipülasyonlara kapılmayın. Yapılan algılar, söylenenler hiçbir şekilde gerçeği de yansıtmıyor. Beşiktaş için en, en büyük geliri getirecek bir projenin kapısındayız. Ayrıca da biz ne yaptığımızı biliyoruz. Doğru olanı yapıyoruz. Biz bu maksatlı çevrelerin aklından geçen düşünceleri de biliyoruz. Onlar bu, bu proje gerçekleşir. Beşiktaş mali bağımsızlığa kavuşursa Serdal Adalı buradan gitmez diyenlerdir. Dertleri bu. Hiç kimse merak etmesin. Benim buraya kazık çakmak gibi bir niyetim yok. Hiçbir derdim de yok. Ancak Beşiktaş'ı sağlıklı bir organizasyona, bağımsız bir mali yapıya, sportif başarıya da ulaştırmadan meydanı böylelerine bırakma gibi de bir niyetim de yok. Buradan aralarında toplantılar yapıp Kasım'a kadar zor dayanırlar. İnşallah Aralık'ta yeniden seçime gideriz. Sen parayı ver, ben başkan olayım. Ben yöneteyim diyen arkadaşlara. Yine eğer o aday olursa ben de aday olurum diyen bey, beylere iki kelime etmek istiyorum. Ben sizin bırakıp gittiğiniz gibi yok bana onu söylediler, yok bana sosyal medyadan küfür ettiler diye bırakıp hiçbir yere kaçmam. Ömrüm boyunca da şartlar ne olursa olsun başladığım hiçbir işi de yarım bırakmadım. Yeter ki camiam şimdi olduğu gibi bana güvenmeye devam etsin. Onun için bu beyefendilere tavsiyem boş hayaller peşinde koşmamaları ve enerjilerini Beşiktaş'ta kaos yaratmaya çalışarak kendi çıkarları için değil, Beşiktaş'ımızın menfaati için harcamalarıdır. Beşiktaşlılar hiç endişe etmesin. Biz onlardan olmayacağız, olmadık da. Bize bu projeyle niye uğraşıyorsun? Paran mı yok, cebinden para versene diyenler var. Konu Beşiktaş olduğunda ben para verdim demekten hep imtina ettim. Ancak bu arkadaşları da cevapsız bırakmayayım. Bugüne kadar zaten kendi cebimizden bir otuz otuz beş milyon euro verdik. Yılbaşına kadar da bir otuz beş kırk milyon euro daha vereceğiz. Yani bu çark dönecek. Bu projeyle bir alakası yok.
Ben Beşiktaş'a cebimden, zamanımdan, ömrümden vermeye de devam edeceğim. Böyle sürecek. Ama bu proje gerçekleşirse benim için değil, Beşiktaş için çok şey değişecek. Bir kere Beşiktaş kendi ayakları üzerinde duracak. Kendine yeten ve mali sorunlarından kurtulmuş bir Beşiktaş olacak. Beşiktaş kimsenin kesesine, keyfine, vicdanına, ajandasına, başkanlık hesap kitaplarına, hesap kitaplarına bağlı yönetilen bir kulüp olmayacak. Yani bu bazı hayalperest arkadaşlar, hani arada sırada diyorlar ya parasız başkan da burayı yönetir diyenler. İşin aslında ben onlara bir yol açıyorum. İnşallah bu projeleri tamamlarız da gelir yönetme kabiliyeti olan bir arkadaş olursa burayı parasız yönetebilsin diye bu projeleri yapmaya çalışıyoruz. Onlar boşuna hiç arkamızdan sallayıp durmasınlar. Değerli Beşiktaşlar, gerekenleri gerektiği şekilde camiamıza ifade ettiğimi umuyorum. Bundan sonra inisiyatif genel kurulumuzdadır. yirmi iki Haziran'da gelir. Konuyla ilgili oylarını kullanırlar. Yaratılan bu algıların cevabını da camia olarak hep birlikte alırız. Genel kurulumuz ne derse onu yapacağım. Bunu bir kere herkes bilsin. Genel kurul bu projeyi yapmayın derse biz buna saygı duyar, bu faiz yüküne katlanarak yolumuza devam ederiz. Ancak bu proje hayata geçmezse üzülerek söylüyorum ki Beşiktaş'ımız ekonomik bağımsızlığına kavuşmak için büyük bir fırsat tepecektir. Gördüğünüz gibi gerçekleştirmekte olduğumuz genel kurulumuzla ilgili birçok şey kulağıma geliyor. Bu yetki alımını bir güven oyu olarak yorumlayanlar var. Biz elbette, elbette camiamız, genel kurulumuz bize her konuda güvensin isteriz. Bize verilen her yetkinin Beşiktaş'ımızın menfaatleri için kullanılacağının, Beşiktaş'a yararı olmayan hiçbir düşüncemizin olmayacağının, olmayacağının da bilinmesini isteriz. Ancak bu yetki kongresi asla bir güven oyu oylaması değildir. Biz bu göreve rekor katılım ve büyük bir oy oranıyla geldik. Kimse bu yetki konusunu güven oyu haline de getirmeye de çalışmasın. Biz on bir Mayıs'ta genel kurulumuzdan gerekli güven oyunu aldık. Hiçbiri de ortada yoktu. Bir kişinin haricinde.
Huzurlarınıza da bu güven oyunu almış olarak ortaya çıktık. Bu genel kurul kararı hep, hep birlikte vereceğimiz bir yetki kongresidir. Bu yetkiyi alırsak emlak, emlak konutlu olan projemizi hayata geçirir, hedeflerimize daha hızlı ilerleriz. Genel kurulu bize bu projeleri yapma, yola faiz ödeyerek devam et derse de yolumuza öyle devam ederiz. Biz her koşulda Beşiktaş'ı ayağa kaldırmak için, layık olduğu yere getirmek için buradayız. Saygıdeğer basın mensupları, değerli Beşiktaşlılar, biz Beşiktaş'ın zararına olan usulsüz, belirsiz, ayakları yere basmayan hiçbir işin içinde olmayız. Bunu herkes çok iyi bilsin. Dikilitaş projesinin de diğer bütün icraatlarımızın da kefili de teminatı da benim. Beşiktaş'taki bu güven sorununu da biz sonlandıracağız. Önümüzdeki sezondan itibaren Beşiktaş'ın yükselişinin başladığını hep birlikte göreceğiz. Bu yükselişi başlatmak, Beşiktaş için önemli bir dönüm noktasına imza atmak için tüm genel kurul üyelerimizi yirmi iki Haziran'da düzenleyeceğimiz genel kurulumuza davet ediyor. Kendilerinden Beşiktaş menfaatleri için en hayırlı kararı vermelerini temenni ediyorum. Sözlerime son verirken bu hafta idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nın tüm İslam alemine ve Beşiktaş camiamıza hayırlar getirmesini temenni ediyor. Ve herkesin mübarek Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Camiamıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum.